Durumları alenen bildirilir, irili ufaklı işlemiş oldukları icraatları gözleri önüne serilir. Kıyame suresinin on dördüncü ayeti kerimesi. Artık insan kendi kendine şahittir, şahididir. <laughs> Yaptıkları tabii kendi önüne gelecek. Bedeni de ona şahitlik yapacak. Hiç başka şahide lüzum yok ki. Kıyametten sonra insanlar tekrar diriltildiklerinde, bir sürücü ile Allahu Teala'nın huzurunda toplandıklarında defterleri açılmış ve artık insan kendi kendisinin şahidi olmuştur. İnsanın sürücüsü ruhuna karşı olan bedenidir. Allahu Teala bedenlerimizi ikinci kez diriltecek, ruhlarımıza karşı şehadette bulunduracaktır. Biz sizin ağız, ağızlarınızı susturur, ayaklarınızı bağlar, ellerinizi konuştururuz buyurmaktadır. İşte bedenlerimiz de bize karşı şehadette bulunacak. Dünyada yapmış olduklarımız irili ufaklı ne varsa miskal zerre hayır ve miskal zerre şer yazılmış o hesap gününde yaptıklarımızla kendi kendilerimizin şahitleri olmuş olacağız.